Öylece gittiniz. Kadıncağızı huzur evinin bahçesine kedi yavrusu gibi bırakıp geldiniz öyle mi Gülcan?
Birlikte karar verdik ya Raci. Sanki ilk defa duyuyormuş gibi. Ayrıca ben tek başıma bırakmadım değil mi? Fatoş da yanımdaydı.
Yahu kadın delirtme beni öyle mi dedik? Önce annemi bir karşımıza alıp oturalım dedik. Kadıncağıza durumu bir izah edelim, ikna edelim demedik mi? Demedik mi? Kahraman sen de bir şey söyle demedik mi?
Ben %1 milyon aynı fikirdeyim abi ben seninle. Aynen öyle yapacaktık ya yenge. Önce kadını bir ikna edecektik ya birkaç ay kalması için. Sonra ödeyecektik biz borcumuzu İbrahim abiye. Ondan sonra kadına bir ev alacaktık ya.
Ölme eşeğim ölme. Otel mi ya orası? Birkaç aylığına huzur evinde kalmak nedir yani? Ayrıca sokağa atmadık tamam mı? Götürdük bıraktık. Çantasını, şarj aletini, her şeyini koyduk.
Ya hoş olmamış işte öyle. Onu diyorum ya yenge. Ya vallahi yalan söylemeyeyim ben çocuklara falan dertlenecek yerim kalmadı benim yani de. Ya bu kadını anamız ya bizim.
Ananızı o kadar düşünüyordunuz madem alaydınız bir eve oturtaydınız ya. Açtırmayın şimdi benim ağzıma.
Gülcan!
Raci.
Annem ara.
Arayıp ne yapacaksınız? Evime getireceksiniz. Raci, çatıdan aşağı atarım kendime haberin olsun ha. İşlerinizi yoluna koyun. Ondan sonra evime alıyorsunuz, ne yapıyorsanız yaparsınız artık.
Gülcan tut.
Kapı.
Duyduk. Sen de adam gibi çal. Tamam ya geldik çocuk.